Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, yedinci kitabın beşinci ünitesinin ikinci dersini yapıyoruz. Burada bir metnimiz vardı. Bu metni okumuştuk. Şimdi e, Türkçe tercüme edip anlayacağız. Tabii öncelikle e, kitabımızın kelimelerini, bu ünitenin kelimelerini anlamamız gerekiyor. Kelimatü ders. İftetaha yeftetihu, e, iftitah, bir şeyin açılışını yapmak, açmak ya da başlamak. Bir şeyin açılışı yaptı mı o şey başlamış oluyor değil mi? İftitah hem açmak hem de başlamak anlamında. Mahtuta, bu da el yazması anlamında. Mahtuta, mahtutat, hattun bak hat, mahtuta el yazması anlamında. Ka'a, ka'at, bu e, ka'a e, konferans salonu diyebiliriz. Ka'a fil cami, üniversitedeki amfi, büyük dersliklere de ka'a e, deniliyor. Mutalaa, tala'a, yutali'u, mutalaa, mutalaatil kutub, e, kitap okumak. Mutalaatil kutub bir mana kıraatil kutub, kitap okumak anlamında. Tala'a, mutali, muttali olmak, tala'a. Tamam? Tala'a kökünden. Muhadara, hadara, yuhadiru, muhadara, bu da konferans veya ders. Üniversitedeki derse de muhadara e, deniliyor. Konferans anlamına da geliyor. Meclis, meclis kema ta'rifun. İşraf, eşrafe yüşrifu, işraf. Bu da bakmak, e, gözetmek e, veya yönetmek, bir şey denetlemek, e, üstlenmek anlamında, denetlemek. Müşrif mesela danışman demek. Üniversitede yüksek lisans, doktora yapan nedir? Onun danışmanına da müşrif deniyor. Ne yapıyor? Onu denetliyor, gözetliyor, yönetiyor, kontrol ediyor, her neyse. Tıba'a, matbaa. Matbaa işleri değil mi? Baskı işleri. Kitap e, basımı işleri. Matbaa diyoruz değil mi? Tıba'a. Taba'a e, kökünden geliyor. Mektebiyün, mektep, kütüphane demek. Mektebiyün, kütüphane ile ilgilenen kişi işte. Kütüphaneci gibi. Tam kütüphaneci. Muhtassun yani muhtas, ihtassa, yahtassu, muhtas, ilgili demek. Minel cihatil muhtassa mesela ilgili birimlerden, ilgili kurumlardan demek. Muhtassun aynı zamanda mütehassıs, o alanda uzman anlamına da gelebilir. Terceme, terceme, yütercimu, terceme. Türkçe mütercim, tercüme eden kişi. Mütercim de tercüme edilen şey anlamında. Vaazun, bu da e, vaaza öğüt verdi tabi. Burada herhalde mastarını kullanmış. Vaazun, öğüt değil mi? Öğüt, ibret anlamında. Burada da ibra. Ona benzer anlamda bu da ibret. İbra, e, ibrat, ev iber şeklinde. Bu da ibret, ibretler. Mekrame, bu da e, güzel. E, nedir? Güzel ve övülen anlamında ya da cömert olmak ya da ikramiye anlamında mesela e, kullanılıyor. Bunun cemisi e, mekramat ya da mekrumat ya da mekarim, mekarimul ahlak mesela. Peygamberimiz ne buyuruyor? İnnemâ bu'ithtu limutemmime İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak. Güzel ahlakı, o övülen en güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Mekarim yani en güzeli anlamında. Hayaun bu da utanma, ar duygusu anlamında. Burada e, tabiratü ders, darul kütüp, kitapların yurdu yani kütüphane demek değil mi? Hacerul esas, esas taşı, temel taşı değil mi? Temel taşı atılmıştır. Şimdi bu metnimizi okuyup tercüme edebiliriz. تعتبر دار الكتب المصرية أول مكتبة وطنية في العالم العربي. Mısır kütüphanesi, Darul Kütüp derken kitapların yurdu demiyoruz. Kütüphane diyoruz direkt değil mi? Bir de daru kelimesi müennes olduğu için bak Mısriyetü gelmiş onun sıfatı da. Mısır kütüphanesi kabul edilir. Evvele mektebetin vataniyetin, ilk milli kütüphane. Tamam, vataniye yani milli. İlk milli kütüphane fil alemil arabi. Arap dünyasındaki ilk milli kütüphane kabul edilir. Mısır kütüphanesi. Ve alerrâmi min bidayetihel mutevâdi'a, mütevazi bir başlangıcına rağmen, yani başlangıçta mütevazi, basit, sade bir başlangıcı olmasına rağmen asbahatil an, şu anda olmuştur, min ekberil mektebatil vataniye fil alem. Dünyadaki milli kütüphanelerin en büyüklerinden biri haline gelmiştir. Mütevazi bir başlangıcı olmasına rağmen şu anda dünyadaki milli kütüphanelerin en büyüklerinden biri olmuştur ya da biri haline gelmiştir. Fakat üftitihat fit tabik süfli min kasr Mustafa Fadıl Paşa Şekik Hidiv İsmail. Nedir? Hidivli İsmail'in öz kardeşi Mustafa Fazıl Paşa'nın sarayının e, zemin katında açılmıştır. Üftitihat yani açılışı yapılmış ya da hizmete başlamıştır. Nerede? Fit tabik süfliyi, alt katında. Süfli demek alt katı, zemin katında, ona selamlık deniyor. Saraylardaki selamlık e, katında min kasrı Mustafa Fadıl Paşa'nın sarayının zemin katında. Mustafa Fazıl Paşa kimmiş? Şekik Hidiv İsmail. E, Hidivli İsmail'in e, Öz kardeş, öz erkek kardeşi Mustafa Fazıl Paşa'nın sarayının zemin katında. Ve kâne hâzel mekân, bu mekan idi. Yettesi'u yani yeterli oluyordu ya da içine alıyordu. Li havaley selâsîne elfe kitabin. Yaklaşık e, yettesi'u li harfi ceriyle kullanıyor değil mi? Yettesi'u li bunlara yeterli oluyor. Havaley selâsîne elfe kitabin, yaklaşık otuz bin kitaba yeterli oluyor idi. Bu mekan yaklaşık otuz bin kitaba e, ev sahipliği yapıyor idi. Ehemmuha, o kitaplardan en önemlileri de el mahtutat, el yazmaları. Elleti cumiat minel mektebetil hidiviyetil kadime. Eski Hidiv kütüphanesinden toplanan el yazmalarıdır. Heh. Bu mekan yaklaşık nedir? Ee, işte en önemlileri de eski Mısır kütüphanesinden toplanan el yazmaları olan yaklaşık otuz bin kitaba ev sahipliği yapıyordu. O otuz bin kitabı içine e, alıyordu anlamında. Tamam. Yettesi onlar için yeterli oluyor. Onları içine alıyordu. Fakat kussimet darul kutubi, kütüphane kısımlara ayrılmış. Kaç kısma? Fi zalikel vakt, yani o vakitte, o ilk açıldığındaki vakitte şu kısımlara ayrılmış. Kaç? İla arbaati aksamin. Dört kısma ayrılmıştır. Kütüphane o vakitte dört kısma ayrılmıştır. İzafeten, ha şunların yanında diyor. Bunlar zaten var. Neymiş? Ga'atin kubra hususat lil mutalaa. Okuma için tahsis edilen büyük salona ve ka'aten littedris ve ders salonuna, tüsemmel ka'atel muhadarat, konferans salonu diye isimlendirilen ders salonuna ve okuma için tahsis edilen büyük salona ilaveten kütüphane dört kısma ayrılmıştır. Mutalaa okumak demek, muhadara ders, dersler, konferansların salonu. Velem yekun yusmahu, izin veriliyor olmadı. Bak yusmahu, yesmahu izin veriyor, yusmahu izin veriliyor. İzin veriliyor olmadı. Yani ne diyoruz biz? İzin verilmiyordu. Bidduhuli, hiç kimsenin girmesine izin verilmiyordu. İlla kimden başka? Limen kâne bâligan, büyük olan, bâlig. Büyük olanlar ve li talebetil medaris ve okul talebeleri. Büyük olan kimseler ve okul talebeleri haricinde hiç kimsenin girişine izin verilmiyor idi. Ve fi ami elfin ve semanimiyetin ve tis'in ve tis'atin ve semanine lil milad senesinde bin sekiz yüz seksen dokuz yılında bu diye bi teşyidi binain hasin, Biddari bu kütüphaneye has has ona özel yeni bir binanın yapımına başlandı. Teşyid e, yeni bir bina yapmak da olabilir veya o binaya ekler yapmak, yükseltmek veya etrafından büyütmek anlamında da olabilir. Ama burada herhalde bu e, kütüphaneye has bir binanın yapımına başlanmış. Tamam. Niye? Neden? Ba'de en dâqal mekânul kadim. Eski mekanın dar olmasından sonra bil kutubil mütezayide sürekli artan kitaplara eski mekanın dar olmasından sonra bin sekiz yüz seksen dokuz yılında bu kütüphaneye has özel bir binanın yapımına başlandı. Thümme sonra buniye mekarrul meclisil a'lâ lidaril kutubil mısriye. Mısır kütüphanesinin e, Yüce Meclisi'nin merkezi yapılmıştır. Yüce Meclis, el Meclisil A'la, yani ellezî, bak o meclis ki tevellel işrafe ale'd-dar. Bu kütüphanenin yönetimini, denetimini üstlenen işte Mısır Kütüphanesi'nin Yüce Meclisi'nin merkezi bina edilmiştir. Tam işraf yani denetlemek, gözetmek, kontrol etmek ya da yönetmek. Mısır Kütüphanesi'nin yönetimini üstlenen e, Mısır Kütüphanesi Yüce Meclisi'nin karargahı yani merkezi e, bina edilmiştir. Thumma sonra dumme ile dar, sonra kütüphaneye eklenmiş. Ne eklenmiş? Matbaatun. Bir matbaa eklenmiş. Litevelli umur tibaa. Matbaa işlerini, kitap basma işlerini üstlenmesi için kütüphaneye yeni bir matbaa eklenmiştir. Thumma fi ami elf tis'miye ve sittetin ve işrine lil milad senesinde bin dokuz yüz yirmi altı senesinde bede'etid daru bi takdimil hidmetil mektebiyye lil atfal. Kütüphane nedir? Çocuklar için kütüphane hizmetleri sunmaya başlamıştır. Bu yılda neye başlamış? B D E B. Bir takdim, takdim etmeye, sunmaya. Çocuklar için kütüphanecilik hizmeti sunmaya başlamış. Nerede? Fi kısmın hasın sümmiye mektebetet tilmizi. Öğrenci kütüphanesi diye isimlendirilen özel bir kısımda, özel bir bölümde çocuklar için kütüphanecilik hizmetlerini sunmaya başlamıştır. Niçin bunu yapmış? Li ifadeti talebetil medarisil ibtidaiye. İlk okul öğrencilerine fayda vermek için.
Ha, li istifadeti talebe, öğrencilerin istifade etmesi, ama burada efade yufidu fayda vermek demek. Ha, ilkokul talebelerine fayda vermek için öğrenci kütüphanesi diye isimlendirilen özel bir bölümde işte bin dokuz yüz altmış iki yılında çocuklar için kütüphanecilik hizmetleri de vermeye başlamış. Ve ba'de selaseti ukudin. Üç ukuttan sonra, üç ukut, ukdun arkadaşlar on yıl. on yıla ukut deniliyor. Asrun yüz yıl, ukdun on yıl anlamına geliyor. Üç tane on yıl geçtikten sonra, yani otuz yıl geçtikten sonra minezzeman, zamandan üç tane on yıl geçince, üç ukut geçince esbahal mebna, bu bina oldu. Gayra kadirin ala isti'abil muvazzafin. Memurlar için, memurların işini yapmasında e, yetersiz oldu. Gayra kadirin, güç yetiremez oldu. Ala isti'abil muvazzafin. Memurların işlerini yapmasına, tam olarak yapması hususunda yetersiz hale geldi. Vel kıyami bi muhimmatid dari alel vecihil laik. Vecihil laik yani layıkı vecihiyle, bir mana hak ettiği şekilde, kütüphanenin işte hak ettiği şekilde görevlerini yapmasına yetersiz hale geldi. Tamam. Memurların işte memurlar için yeterli olmaya güç yetiremez hale geldi ve kütüphanenin layıkı veçiyle görevlerini yapmasına e, yapması için yetersiz, gayra kadirin, güç yetiremez hale geldi. Ve ne oldu? Tulibe, istendi. Minel cihatil muhtassa, ilgili birimlerden, ilgili e, kuruluşlardan istendi. Muhtassa yani o alanla ilgilenen. Ne istendi? Tulibe inşa'u bina'in cedid. Yeni bir binanın inşası istendi. Tamam. Yestev'ibu cemi'a mehammid-dar. Kütüphanenin görevlerinin hepsine yeterli olacak, hepsine yetecek yeni bir binanın inşa edilmesi ilgili birimlerden istendi. Lakin hâze talep, fakat bu istek uhhira, ertelendi, tehir edildi bi sebebil avaik siyasiye, siyasi engeller sebebiyle, vel hurub ve savaşlar sebebiyle, siyasi engeller ve savaşlar sebebiyle bu istek ertelendi.
Hatta ne zamana kadar? Ame elfin ve tis'amiyetin ve vahidin ve sittine lil milad senesine kadar bu talep ertelenmiş. If şöyle ki yani şu belirtilen tarihte vudi'a hacerül esas temel taşı konulmuş limebnâhel hali şu anki hali demek şu andaki mevcut binasının temel taşı konulmuş. El mutilla alel nehrin Nil yani Nil nehrine bakan Nil Nehri manzaralı şu andaki binasının temel taşı konulmuştur. Ha, Nil Nehri'ne bakan e, şu andaki Nil Nehri manzaralı binasının temel taşının konulduğu bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar bu talep işte siyasi engeller ve savaşlar sebebiyle ertelenmiştir. Cümleyi tamamında birbirine de bağlayabiliriz bu şekilde. Vakat budiyel intikal ile mebnel cedid yeni binaya taşınma başlamıştır. Ame elfin ve tis'amiyetin ve vahidin ve seb'ine lil milad senesinde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yeni binaya taşınma işlemi başlamıştır. Hakeza. Bazı kelimelerimizi vurgularsak arkadaşlar tu'teberu, i'tebara, ya'tebiru e, itibar ediyor, kabul ediyor. Yu'teberu kabul ediliyor. Meçhul muzari fiil kullanılmış. Bak tu'teberu Darul Kütüb el Mısır, Mısır kütüphanesi kabul ediliyor. Dar kelimesi müennestir arkadaşlar. O yüzden tu'teberu olmuş. Bak tu'teberu fiil, daru fail oluyor. Aslında bu meçhul fiillerde fail değil de naibu fail diyoruz. Tamam? Kabul ediliyor. Kim kabul ediyor? Asıl kabul edilen meçhul. O yüzden mef'ul failin yerine geçiyor ve naibu fail, failin vekili oluyor. Ama aynı o müzekker müenneslik açısından yine fiille uyumlu oluyor. Daru müennes olduğu için burası tu'teberu, o da müennes olmuş. Vataniye, mektebe vataniye yani milli kütüphane diyebiliriz buna. E, Tabık-ı süfliyi en alt katı, süfli en alt katı, zemin katı diyebiliriz. İttesa'a li içermek, kapsarmak, vasi'a kelimesi var ya geniş olmak yani. otuz bin kitaba geniş olacak kadar demiyoruz da içine alabilecek kadar. Bir de burada şakiki, şakik öz erkek kardeş anlamında. Öz erkek kardeş, şakiki yani ahi anlamında. El mahtutat el yazmaları demek. Mahtut, hat, el ile yazılmış. Lil mutalaa, mutalaatel kütüb, kitap okumak. Neydi? Uhibbu mutalaatel kütüb mesela. Kitap okumayı seviyorum. El muhadara o da ders, konferans anlamında. Ka'atul muhadarat konferansların salonu. Ka'ada büyük salon. Üniversitedeki amfi anlamına geliyor. Velem yekun yusmahu yesmahu izin veriyor. Yusmahu izin veriliyor. İzin veriliyor olmadı. Yani izin verilmiyor idi.
Tamam, bidduhul. Girişine izin verilmiyordu. Buradaki talebe kelimesi arkadaşlar, talip öğrenci, tullab öğrenciler. Biz daha çok tullab kelimesinin biliyoruz onun çoğul olarak ama bu talebetün, bu da talip kelimesinin cemisidir. Öğrenciler, okul öğrencileri. Tamam mı? Teşhid şeyyede yüşeyyidü teşhid, e, binayı e, işte güçlendirmek, e, yapmak anlamında. Tamam mı? Şeyyede yüşeyyidu. E, ayrıca işraf, e, o da e, gözetlemek, denetlemek, bakmak, yönetmek, görevini üstlenmek anlamında. Müşrif, danışman mesela, tez danışman nedir? Görevi yönetiyor, denetliyor bir şekilde. Dumme eklendi, damme, dumme eklendi anlamında. Ayrıca ifade, efade, yufidu, ifade, fayda vermek anlamında. İstifade, yestefidu, istifade, faydalanmak, efade, fayda vermek anlamında. İf'al babında. Ukud, bu da ukdun. Ukdun kelimesinin çoğulu. Ukdun bir mana on yıl demek. Tam üç ukut yani otuz yıl anlamına geliyor. İkdun olduğunda bu kolye anlamına geliyor. Akdun olduğunda sözleşme anlamına e, geliyor. Ama burada ukdun, ukudun şeklinde gelmiş. E, İstiab bu da e, nedir? Kaplamak, içine almak, sığmak şeklinde. Memurların sığmasına, memurların içine almasına, memurların hepsini sığmasına yetersiz hale gelmiş. Vecih layık, layıkı veçiyle biz Türkçe'de de kullanıyoruz. Layık, bak layık, ona uygun, ona layık anlamında e, hak ettiği şekilde, hak ettiği vecihle, hak ettiği layıkı vecihiyle ne yapıyormuş? Kütüphanenin görevlerini yapmasına yeterli değilmiş. E, meham middar, meham görev e, anlamına geliyor. Tamam. Sonra avaik, aik engel, avaik engeller, siyasi engeller anlamına geliyor. Mevani' siyasiye. Hacerul esas temel taşı. El mebnâhel hali şu anki binası. El mebnel hali şu andaki binası. Hali, halde şu anda mevcut olan demek. El mutille alen nehri Nil nehrine bakan anlamına geliyor. Bakınız biraz önce söylediğimiz ukdun, ukudun bu on yıl anlamına gelen bir kelime. İkdun olursa bu kolye, gerdanlık anlamına geliyor. Akdun olduğunda akit, sözleşme anlamına geliyor. Demek ki bir tane hareket çok şey değiştirebiliyormuş. Burada ukdun ama selase ukud, üç tane on yıl, otuz yıl anlamına geliyor.
Evet. Burada sorularımız var. Bu sorulara sizler cevap verecektiniz tabii ki. Bakalım doğru cevap vermiş misiniz? Ecib anil esiletil atiye. Şimdi cevaplarınızı kontrol edelim. Eyne uftutihat darul kutubil Mısriye? Darul kutubil Mısriye. Mısır kütüphanesi nerede açılmıştır? Taban nerede açıldı? Fakat uftutihat fit tabık sufli min kasri Mustafa Fadıl Paşa Şakikil Hidivi İsmail. Hidivli İsmail'in öz kardeşi Mustafa Fadıl Paşa'nın sarayının süfli katında, zemin katında açılmıştır. Kem adedül kutubi fil mebnel evvel li daril kutubil Mısriye. Mısır kütüphanesinin ilk binasındaki kitapların sayısı kaçtır? Taban e, kaçtı? Adedül kutub, direkt şöyle de diyebilirsiniz. Adedül kutub havale yaklaşık olaraktan şurayı almadan selâsîne elfe kitabin ehemmuha. Yani otuz bin kitap. Yaklaşık otuz bin kitap. Direkt bu sorunun cevabını şurada verebiliriz. Havale selâsîne elfe kitabin. Yaklaşık otuz bin kitap. Ehemmu'l mahtutat elleti cum'at minel mektebetil hidiviyyel kadime. Eski Mısır kütüphanesinden toplanan cumiyattan sonra elleti cumiat minel mektebetil hidiviyyel kadime. Eski Mısır kütüphanesinden toplanan el yazmalarıdır. Tam bu şekilde. Yani bu sorunun cevabı sadece havaley selâsîne elfe kitabin, yaklaşık otuz bin kitap şeklinde de olabilir. Ma aksamud dar fi zemenil hidivi. Hidivliler zamanında e, kütüphanenin kısımları nelerdir? Bu Hidiv arkadaşlar, e, bu Kavalalılara mensup, Kavalalı Mehmet Ali Paşa falan vardı ya hani, bu Kavalalılara mensup Mısır valilerine bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren işte babadan oğula e, işte yönetimin geçecek şekilde olduğu, e, babadan oğula geçen o yönetim şekline ve o başa geçenlere verilen isim Hidiv, e, Hidivi ismi verilmiş. Tamam. Ha, Hidivler zamanında kütüphanenin kısımları nelerdir? Nelerdi? Taban vakat kusimet darul kutub fi zalikel vakt ila arba'ati aksam. كان هناك أربع أقسام إضافة إلى قاعة كبرى خصصت للمطالعة. Okuma için tahsis edilen büyük salon ve ka'aten litedris tüsemmel muhadarat, konferans salonu diye isimlendirilen işte ders salonuna ilaveten dört kısma ayrılmıştı. Ha, bu kısımlar zaten var. Bu kısımların yanında bir de dört kısım daha varmış. Onlar ne olduğunu da zaten burada söylemiyor. لِمَاذَا تَأَخَّرَ طَلَبُ تَوْسِيعِ الدَّارِ? Kütüphanenin genişleme isteği niçin gecikti? لِمَاذَا تَأَخَّرَ؟ طبعا هذا الطلب أُخِّرَ بسبب العوائق السياسية. Siyasi engeller sebebiyle gecikti. Vel hurub ve savaşlar sebebiyle.
Bundan sonraki kısmı yazmaya da bilirsin. Hatta ame elf tis'imiye vahidin ve sittine lil milad senesine kadar ki vudi'a hacerül esas li mebnâhel hali, şu andaki binasının temel taşının konulduğu bin dokuz yüz altmış bir senesine kadar işte siyasi engeller ve savaşlar sebebiyle ertelenmiştir. Tahaddes an eşheri mektebetin ta'rifuha. Bildiğin meşhur kütüphanelerin birinden bahset. Yok, olmadı, yanlış tercüme ettik. Bildiğin en meşhur kütüphaneden bahset. Mesela Mektebet Süleymaniye, Süleymaniye Kütüphanesi meli'etun bil kutubil kayyime, değerli kitaplarla vel mahtutatin nadire ve nadir el yazmalarıyla doludur. Ve taka fi İstanbul kariben min Mescid-i Süleymaniye hakeza, daha da ekleyebilirsiniz. Uktub el kelimatil münasibe fil fera, boşluklara uygun kelimeleri yazınız diyor. Esbahat lan darul kutubi min ekberi mektebatil alem alel ragmi min bidayetihel mutevadi'a. Evet, ne diyor? Esbahatil an şu anda olmuştur. Ne olmuştur? Darul kutub kütüphane olmuştur. Şu hale gelmiş. Min ekberil mektebatil alem, dünya kütüphanelerin en büyüklerinden biri haline gelmiştir. Alel ragmi min bidayetihel mutevadi'a. Mütevazi bir başlangıcına rağmen dünya kütüphanelerinden en büyüklerinden biri haline gelmiştir. Üftutihat ed-daru fi't-tabiqis süfliyi, zemin katında açılmıştır bu kütüphane ve kânel mekan, bu mekan yettesi li havale selâsîne elfe kitabin, yaklaşık otuz bin kitaba yetiyor idi. Onları içine alıyor idi. Kânet hunâke kâ'atun kubra lil mutalaa, okumak için büyük bir salon vardı. Ve uhra lit tedris. Ve uhra yani kâ'atun uhra, başka bir salon, lit tedris, ders vermek için. Derrase yüderrisu tedris, e, ders vermek için. Bak, derase ders aldı, derrase ders verdi. Derrase yüderrisu müderris, ders veren. Tamam. Tüsemmel kâ'atel muhadarat, konferansların salonu diye isimlendirilen ders verme salonudur. Biri okumak için büyük salon, biri de ders vermek için konferans salonu diye isimlendirilen salonuymuş. Fi am elf tis'imiye sittetin ve işrine lil milad senesinde bede'et daru bi takdimil hidmatil mektebiyye lil etfal. bin dokuz yüz altmış iki yılında, bin dokuz yüz yirmi altı yılında affen, e, bu kütüphane çocuklar için kütüphanecilik hizmetleri sunmaya başlamıştır. Thumma vudi'a hacerül esas, sonra temel taşı konulmuştur. Vudi'a, bak kim koydu o bilinmiyor. Vudi'a konuldu. Hacerül esas temel taşı konuldu. Meçhul fiil.
Thumma vudi'a hacerul esas, bu tabi fail olduğu için damme olacak, hareke yanlış. Limebnâhel hali, şu andaki binasının temel taşı konulmuştur. El mutille alen nehrin Nil, Nil nehrine bakan, Nil nehri manzaralı şu andaki mevcut binasının temel taşı konulmuştur şeklinde olacaktı. Bu sorularımızın da cevapları. Yanlışımız varsa düzeltelim. فانتهى هذا الدرس، نراكم في الدرس القادم، مع السلامة.